Ehli bid'atla mücadele ediyor. Şeair-i İslamiye'yi tagyir etmeye teşebbüs eden, tahrip eden kimselere ve onlara taraftar olan ulemaya Üstad Hazretleri bak o zor dönemde, yani ağzını açanın götürüldüğü bir dönemde bütün bu mücadelesini, bu herkes tarafından malumdur nasıl mücadele ettiği, o mücadelesini yaptı. Korkmadı, hayatının endişesiyle veya makam veya tamakarlıkla veya ırkçılıkla geri durmadı. O hakkı ketmetmedi, beyan etti. Ve orada diyor ki, şu cümlesini okumak istiyorum size. Ben de çok tesir eden bir cümlesidir. Başa şöyle bir giriş yapmış. İstikbalde gelecek nefret ve tahkirden sakınmak için şu mahrem zeyl yazılmıştır. Yani tuh o asrın gayretsiz adamlarına denildiği zaman, ileride böyle bir zaman gelecek bak. Bu Kur'an elbette hakim olacak, hak galiptir. İnsanların laneti dediği ayette işte orayı izah etmek istiyorum. Tuh o asrın gayretsiz adamlarına denildiği zaman yüzümüze tükürükleri gelmemek için veyahut silmek için yazılmıştır. Yine de diyor bu tam mücadele belki olmaz. Yani olduysa ya yüzümüze tükürük gelmesin, biz vazifemizi yapalım. Veya en azından bir şeyimiz olsun. Tükürük gelirse de biraz en azından silme hükmünde olsun. Bu kadarını yapıyorum diyor.